Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Yani A K P'ye karşı olduğum için.
Yani C H P'nin adayı olduğu için Mansur Yavaş'ı destekliyorsunuz. AK Parti'nin adayı olduğu için...
C, C H P'nin adayı olduğu için değil. A K P'nin karşısında şeytan olsa şeytanı desteklerim.
Anladım. Peki Turgut Altınok'a hiç oy verme şansınız yok yani.
Hayır.
Peki. Mansur Yavaş'tan memnunsunuz beş yıldır.
Memnunum.
Peki tamam. Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Yayınlayacak mısınız?
Yayınlayacağız zaten, onun için soruyorum.
Yoksa işinize gelirse mi yayınlayacaksınız?
Bizim tarafımız ne sizce?
E, Turgut Altınok gibi geldi.
Ha bir tarafımız mı var? E tamam da Turgut Altınok'u mu övdüm size?
Evet, öyle gibi geldi.
Övdüm mü size?
Olsun ama öyle görünüyorsunuz.
Yo, tarafsızız. Mesela Turgut Altınok deseydiniz niye Mansur Yavaş'a vermiyorsunuz diye soracaktım.
Tamam, peki, teşekkür ettim.
Peki sağ ol, sağ ol. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş tabii ki.
Mansur Başkan tabii ki de yani.
Mesela niye Mansur Yavaş diyorsunuz? Yanlış anlamayın. Farklı görüştekilere farklı görüş soruyoruz. Mesela Turgut Altınok deseydiniz niye Mansur Yavaş'ı düşünmüyorsunuz diye soracaktık. Hani mesela niye Turgut Altınok'u düşünmüyorsunuz?
Ya ben Mansur Yavaş'ın ya bu belediye için yaptığı bütün çalışmaları daha olumlu görüyorum. Yani çok fazla çalışma, aynen daha çok çalışma yaptı.
Daha olumlu beğeniyorsun.
Ve bu belediye için daha çok yararlı şeyler yapmış olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ben Mansur Yavaş'ın tarafını tutuyorum.
Anladım. Mesela Mansur Yavaş beş hizmet yapacaksa, Turgut Altınok dört hizmet yapacaksa Mansur Yavaş daha sana analiz olarak iyi geliyor.
Aynen daha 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 verimli bir hizmet yapacağını düşünüyorum o yüzden.
Anladım. Sen?
Ya ben aslında Mansur Başkan'ın bana da samimi gelmesinden dolayı yani aslında e, karşı tarafı tanımıyorum. Diğer kişi kim tanımıyorum, bilmiyorum. Ama nedense zaten onların Silivri'ye gitmem de inşallah.
Yok yok ya.
<laughs>
Hayır, hakaret etmiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Demokrasi var sonuçta, fikrini söylüyorsun. Hani Turgut Altınok da gelse, Mansur Yavaş da gelse ülkeye hizmet gelecek. Hani bir taraf kötü, öbürü iyi değil yani.
Aynen.
Yanlış mıyım hocam?
Aynen bir taraf ikisi de hizmet edecek. Ama sonuçta Mansur Yavaş da bence daha
Sen tıp okuyorsun işte, adam çok <laughs> konuşuyor. Evet hocam, seni kestim, çok özür dilerim.
Ya önemli değil. Ya Mansur Başkan'ın yani daha da iyi bir şekilde yöneteceğini düşünüyorum. Açıkçası ben diğer tarafın daha iyi yöneteceğini zaten düşünemiyorum, hissetmiyorum da yani öyle deneyim.
Anladım. Hani iyi tar hani e, iyi yönetici için, iyi yöneteceğini düşündüğün için Mansur Yavaş'ı destekliyorsun.
Aynen.
İyi yöneteceğini düşünseydin Turgut Altınok'u desteklerdin.
Aynen. Ama malum partiden çıkan birinin maalesef öyle şey olacak.
Yok, az önce söylediler mesela partisinden, yani Turgut Altınok'u seviyorum ama partisinden dolayı oy vermeyeceğim diyen oldu. Bu da demokratik olarak saygı duymamız gereken bir durum. Hani sonuçta seçmen on tane sebepten oy vermeyebilir, bir tane sebepten oy verebilir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yanlış mıyım hocam?
Ben ayrıca Mansur e, Yavaş'ın yani üniversite öğrencileri, öğrencilere sağladığı bütün imkanları açısından gerçekten onun daha çok tabii tabii birçok indirim, birçok etkinlik, birçok yani yurt açmıştı hatta.
Otobüs indirimleri vesaire.
Yani birçok e, faaliyetleri var bu konuyla bu konu hakkında. Yani öğrenci dostu bir e, başkan. O yüzden onun böyle devam etmesi daha olumlu görüyorum yani.
Olumlu olacağını söylüyorsun.
Aynen, aynen.
Ama gene Turgut Altınok'un da projelerine bakalım. Yanlış anlamayın, ben ikisini de desteklemiyorum, tarafsızım. Ay sadece iki tarafın da projelerine eşit derecede bakıp ikisini de eşit derece tanımamız gerektiğini düşünüyorum.
Tabii ben e, yani söylediğiniz kişinin hakkında pek bir bilgim yok. O yüzden onun hakkında pek bir yorum söyleyemem. E, ama tabii ki de o da gelse o da bir faaliyet sağlayacak. Ama ben dediğim gibi Mansur Yavaş'ın daha çok e, verimli olacağını düşünüyorum.
Sen bir şey ekliyor musun?
Benim bu kadardı. Teşekkür ederim. Çok.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Neden?
Onun iyi çalıştığını Keçiören'de duyduk sadece. Ben, ama ben burada oturduğum için Turgut Altınok diyorum.
Yani iyi çalıştığını duyduğunuz için burada da iyi çalışsın diye düşünüyorum. Mesela Mansur Yavaş'tan memnun muydunuz? Mansur Yavaş'ı niye düşünmüyorsunuz tekrar?
Ee, Mansur Yavaş fazla bir yatırım yapmadı buraya benim gördüğüm kadarıyla. Bir sadece otobüsleri aldı.
Yani gördüğünüz icraat olmadığı için Turgut Altınok'u daha çok istiyorsunuz. Peki tamamdır. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Hayır, çok teşekkür ederim. İyi günler.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden?
Yani Mansur Yavaş kral bir adamdır zaten kendisi dünyanın hatta en kral adamıdır. Adam nasıl diyeyim size yapıracağı turkuaz yol yapmış. Şeydeyle keline otobüs göndermiş.
Seviyorsun, beğeniyorsun. Peki bir şey soracağım.
Aynen öyle.
Turgut Altınok'u hiç araştırdım. Hani mesela ona niye oy vermeyi hiç düşünmüyorsun?
Ya bilmiyorum da onların kanlarında bir sıkıntı var. Şimdi Melih Gökçek gibi Ankara'nın tüm etinden suyundan kendi yararlarına, menfaatlerine yaratırlar.
Onu şöyle <laughs> değiştirelim. Hani eski dönemlerdeki kötü gidişat tekrardan gelir gelir diye korktuğun için o yüzden C H P'ye vermeyi tercih ediyorsun. Bu arada biz seninle konuşmuştuk daha önceki seçimde. Sen kime oy vermiştin?
Ben eee başkana şey dedeye verdim.
Ha.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Da yine kazanamadı ama olsun. Yapacak bir şey yok zaten.
Önemli olan demokrasi kazansın. Her gelen hizmet ediyor zaten. Peki eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Tamam, biz teşekkür ederiz. Ee, Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
E, Mansur Yavaş deneyimli bir insan. Öteki de deneyimli aslında ama büyükşehir yönetme konusunda Mansur Yavaş'ın daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü önümüzde bir belgesi var. E, o nedenle Mansur...
O beş yıllık tecrübesinden dolayı
E, e, herhalde yani, herhalde geçmişte de zaten tecrübesi var. Bir de e, duruş olarak çok beğeniyorum.
karakterini, duruşunu beğeniyorsunuz.
E, evet yani dürüst bir adam. Ben ötekini bilmiyorum.
Peki <laughs> tamamdır. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Valla diyeceğim şu, millet aklını başına toplasın. Türkiye'nin e, durumu ortada gidiyor, yani uçurumun kenarında. Bunu hiç kimse inkar etmesin. Aklı başında olan herkesin düşüncesi budur. Bu nedenle bu toplumun, yani toplumun genel anlamda toplumun demek istiyorum. Özellikle bu esnaf takımının, e, köylü takımının efendim e, aklını başına toplamasında yarar vardır. Böyle dinbazlarla bir yere varılamaz yani.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi bilemem. Ama Mansur Yavaş'ın durumu iyi gibi ama öyle diyorlar.
Evet. Siz hangisini destekleyeceksiniz?
Ya fark etmez ya. Ben bir, bir, birine veririm ya.
Gelen nasıl olsa hizmet edecek diyorsunuz mu?
Kafanı yorma.
<laughs> Birine veririm diyorsunuz.
<laughs> Boş ver. Şey, renk vermeye gerek yok.
Renk vermeye gerek yok diyorsunuz.
Yok canım, gerek yok. Yani içi, gönlümüzden geçen
Peki şöyle sorayım o zaman. beş yıldır Mansur Yavaş'ın icraatlarını vesaire kendisi nasıl buluyorsunuz?
iyi canım, fena değil.
Beğeniyorsunuz.
İyi, görünüş iyi yani.
İyi diyorsunuz.
Fena iyi herhalde. Öyle vaziyet öyle gösteriyor.
Yani tamamdır.
Evet.
<laughs> Tamam peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş abi.
Neden peki?
Yani Ankara'nın çocuğu belli. Gerçi Turgut Bey de buranın Yani bir vatandaşı. Keçiören ona yetiyor. Keçiören de çok iyi götürüyor. Ama Mansur Bey'i bıraksınlar, bir beş sene daha çalışsın.
Yani ikisini de seviyorum ama Keçiören de iyi, Keçiören'den ayrılmasın diyorsunuz.
Ki ayrılmasın abi. Keçiören'e yakışıyor. Aslan gibi de yaptı orayı. Ama Mansur Bey de Ankara'yı bayağı düze getirdi yani.
Olumlu oldu diyorsunuz.
Olum.
Değişimler olumlu oldu.
Olumlu oldu. Gayet olumlu.
Peki beş yıl içinde Mansur Yavaş'ın en beğendiğiniz icraatı hangisi? Mesela belediye meclisi yayınlanmaya başladı, ardından ihaleler.
Ya şimdi bütün bütün ihaleleri çok şeffaf bir şekilde yaptı. Yani bunun dışında da Ankara'ya bayağı güzel şeyler yaptı. Altyapıya önem verdi. En önemlisi altyapıya. Melih Bey hiç bakmamıştı biliyorsunuz. Hiç alakası yoktu altyapıya. Sadece gösterişinde. Bir Anka Park yaptı işte biliyorsun sekiz yüz elli milyon dolar. Yani memleketimizde çok o kadar zengin değil. Oraya harhur ettiler. Makineleri çaldılar. Bir şey kalmadı orada da. Tarumar oldu gitti. O parayı altyapıya harcasalar olmaz mıydı? He? Duman etti.
Anladım.
Sonra orman çiftliğini mahvetti. Yani ne lüzumu vardı onu oraya yapma? Şehrin göbeğine öyle bir park mı yapılır?
Yani o dönemden memnun olmadığınız için şu an onu değiştiren Mansur Yavaş'tan memnunsunuz.
Yok kardeşim hiç. Mansur Yavaş on numara delikanlı adam. Arslan gibi de Ankara'yı götürüyor. İnşallah bu seçimde de kazanacak yani, ben öyle inanıyorum. Turgut Altınok iyi bir arkadaşımız M H P'ler için.
Ama Keçiören'de devam etsin.
Keçiören'de on numara, orada devam etsin abi.
Peki. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Vallahi eklemek istedim, aklıma gelen bir şey yok şu anda. Sormak istediğim bir şey varsa sor.
Peki, tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Çünkü güzel çalışıyor.
Beğeniyorsunuz çalışmalarını, icraatlarını.
Evet, sosyal yardımları, çalışma standartları ve gerçekten objektif bakarak hani şeffaf bir adam yani. Melih Gökçek ülkeyi mahvetti, Ankara'yı yani. Ankara'nın bütün e, orman çiftliğini Atatürk'ün işgal etti. E, dinozorları getirdi mil- milyarlara. O bizim paralarımız mahvoldu yani.
Hani evet.
Hepsi boşa gitti.
Şeyi sö- kessem kusura bakmayın.
Onun için ha, buyurun.
Şöyle ya Melih Gökçek dönemini tekrardan hani insanlar şey yapıyor, kötü hatırlıyorlar C H P seçmeni, genel C H P.
Kötü çünkü.
Yok ya, yanlış anlamayın, ben tarafsız bir şey, hani tam sonuna kadar bitireyim.
Evet.
E, kötü hatırlıyorlar ama şu anda aday olan karşısında Melih Gökçek değil.
Hı hı, buyurun. Evet.
Turgut Altınok, hani mesela beyefendi az önce şöyle dedi. Turgut Altınok iyi ama Keçiören'de başarılı, orada kalsın dedi.
Tabii o, o beyefendi.
Ha mesela şahıs olarak Turgut Altınok'u sevmediğiniz için mi Mansur Yavaş'a veriyorsunuz?
Hayır hayır. Türk.
Ha Mansur Yavaş'ı beğendiğiniz için ona oy veriyorsunuz.
Yok yok. Kimseyi beğenmek değil yani. Bana hizmet beğeniyorum.
Mansur Yavaş'ı beğenmiyor musunuz?
Bana hizmet etmesi önemli.
Ha iyi hizmet eden kimse oy veriyorsunuz.
Halka hiz kesinlikle iyi çalışan.
Anladım.
Para, ben mesela işten geliyorum.
Anladım.
Emeğimle çalıştım. Hak ettim o parayı, kazandım. Mansur Yavaş da çalışıyor. Maaşını hak etsin yani. Ben e, ülkedeki insanları, kişileri sevme, sevmekle alakalı değil.
Anladım. Yok yok, severken hani yaptığınız iş destekleme anlamında soruyorum.
Hizmet
Yanlış anlamayın.
hizmet etmesi önemli.
Hizmet etmesi, evet.
Vatandaşa hizmet etmesi önemli. Bana yani benim ülkemde benim güzel şeylere e, ben vergi ödüyorum. Ben güzel şeyleri hak ediyorum Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Yani e, bir partici gelip de öz, özellikle ona fanatik gibi tutmanın bir anlamı yok. İşte baştaki Tayyip Erdoğan'ı mesela. Tayyip Erdoğan, Sayın Tayyip Erdoğan Ülkede ekonomiyi batırdı ve ben ekonomistim dedi ama ne oldu? Bakın insanlar zamlara yetişemiyor. Ek iş yapıyor. Dolma sarıyorum. Temizliğe gidiyoruz. Çocuk bakıyoruz. Ondan sonra yaşlı bakıyorum ben. Ekstra dolma sarıp götürüyorum tencereyle. Geçim zor. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Aslında bizim ülkemizin en büyük problemi geçim ve üretmemek. Köylerde üretmemek, köy e, tarımcılığı bitirmek, hayvancılığı bitirmek. Biz bir kilo et alamıyoruz. Et yemiyoruz. Biz bunu yaşıyoruz. Vatan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız ama ben hiçbir şeyinden faydalanamıyorum. O zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Suriyeli mi? Iraklı mı? Afganlı mı? Ülkeme uyuşturucu, işte kokain, bilmem o, bu en kötü şeyleri benim vatandaşımı zehirlemek için getiriyor. Avrupa'da bunlar on beş yaşında normal kullanabiliyor değil mi böyle maddeleri? Ama bizim ülkemizde olmuyor. Çünkü kısıtlamalı, yani yok. Biz Türk e, Müslümanız değil mi? Böyle şeyler bize sigara içmek bile, hayır sigarayı içmek bile, ben sigarayı içmek bile bana yanlış geliyor.
Orada da bir miktar kısıtlı aslında. Ama ne demek istediğinizi anlıyorum. Onda
Benim çocuğum sigaraya başlaması bile kötü bir şey diye düşünüyorum. Ciğerlerine sağlığı, e, sa- sağlığına zararlı diye. Yani şöyle düşünün. Ben ülkeme nereden zarar geliyorsa, bu sistemi kim yönetiyorsa buna karşıyım.
anladım. Kötü gidişat varsa ben onu sevmem, iyi gidişat varsa severim diyorsun.
Kesinlikle.
Ben bu arada yanlış anlamayın.
Bana hizmet edecek.
Güldüm bir arada bana bağırdığınız gibi oldu ona <laughs> istemsiz.
Yok yok, bağırmıyorum, ben böyle konuşuyorum. Net konuşmaya çalışıyorum.
Anladım.
Kimseye bağırmaya kimsenin hakkı yok.
Anladım.
Herkes e, konuşarak iletişimini kurabilir. Ben sadece ülkede olan yanlışlardan dolayı canım sıkılıyor ve sinirleniyorum. Çünkü ben, evet, çünkü ben insan hakları önemli, önemli, önemli olan benim için insan hakları, çocuk hakları, kadın hakları, yaşlı hakları.
Umarız hani ülkemiz için her şey güzel olur, güzel bir gidişat başlar.
Ya emekliler bastonla işe başlayacak. on bin lira ne? on bir bin lira ne?
Bence de.
Kimse geçinemez ki bununla.
Ücretli öğretmenler de
Geçinemez. Emekli öğretmenler, sözleşmeli
ücretli
Konuşun hocam.
öğretmenler.
öğretmenler de on bir bin lira alıyor ve öğretmen üç okulda çalışmak zorunda.
Size de uzatayım ama sesiniz gitmiyor hocam. <laughs>
Üç tane okulda öğretmenlik yapmak zorunda kalıyorum.
Evet.
Ücretli öğretmenim. on bir bin beş yüz lira para yattı bugün hesabıma. Ee, ay.
Maaşta iyileşmeye gitmek lazım diyorsunuz.
Yani bir öğretmen o okuldan çıkıp o okula, ondan da çıkıp başka bir okula giderse bu çocuklara ne kadar e, verimli oluruz?
Verimli olacak, yarar sağlayacak.
İlkokul çocukları kırk kişi bir sınıfa doldurmuşuz. Onların hepsine eğitim vermeye çalışıyoruz, bir şey öğretmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda kendimizce iyi öğretmen olmaya çalışıyoruz. Onların hani duygu dünyasını mahvetmeyelim. Ee, ama biz kendimiz duygu dünyasında mahvolmuşuz. Onlara ne vereceğiz? Yani gerçekten Türkiye'de şu yapılan emeklisine de eziyet, e, çalışanına da eziyet, öğretmene de eziyet, hepimize eziyet.
Şartların iyileşmesi lazım, daha güzel olması lazım.
Yanlış mıyım?
Anladım. Hocam sizi yakalamışken hemen seçim anketine de dahil edeyim mi?
Hepimize eziyet.
Mansur Yavaş mı, Turgut Altınok mu?
Tabii ki Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş peki.
Tamam, çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. İnsanlar evet. Saltanat sürerken işte e, insanlara sadaka verilmesin. Hem kimin sadakasını veriyorsun? Ben bu ülkede vatandaşım, benim vergilerim. Devlet demek halk demek. Halk demek halkın parası demek. Devletteki olan hazine halkın parası. Halkın verdiği vergilerle ödeniyor bu verilen zamlar, şunlar. Kimse babasının evinden getirmedi. Kimse saraylarda doğmadı. Kimse bu ülkenin başında yani gitmeyecek diye bir şey yok. Bu dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Elbet bir gün eşitlik olacak. Elbet herkes insan gibi yaşamayı öğrenecek ve görecek. Elbet herkes Atatürk'ün kurduğu ülkede yaşıyoruz. Biz Atatürk için canımızı veririz. Çünkü bu ülkede bizi özgürce konuşmaya, bak şimdi şu anda konuşabiliyorsam bunu Atatürk'ün sayesinde konuşuyorum. Hiç kimseye borçlu değilim. Geri kalan siyasetçiler beni çok alakadar etmiyor. Çünkü hepsi çıkar peşinde. Kendi cebinin doldurma ve koltuğunun sevdasında ve koltuk elden gitmesin diye her şeyi yapıyorlar. Elinden gelen her şeyi yaparlar. Yandaş işçi de alırlar. Yani her do- siyasetin içinde her şey var. Ama ben eşitlikten yanayım. Herkes insan gibi yaşasın. Çocuk hakları, kadın hakları, kadınlar sokaklarda öldürülüyor. Var mı böyle bir şey? Olabilir mi?
Olmaması lazım.
Çocuklar taciz ediliyor yurtlarda, bilmem onlar, devletin yurtlarında oluyor. Atıyorum de, e, cemaatlarda.
Olmaması lazım.
Bunların kalkması lazım ya. Bir insan bir yere bağlı olmamalı. Ben şunu söylüyorum.
Hocam yanlış anlamayın. Çok şey oldu da.
Ben şunu ben şunu tabii tabii toparlıyorum.
Hani toparlasak biraz, yanlış anlamayın.
Bu ülkede büyük sorunlar var. Sadece ekonomiden hariç yani e, düşünce özgürlüğü yok, e, demokrasi yok.
Anladım.
İnsanlar yani her şeyi bitiriyorlar yavaş yavaş.
Şöyle bir özetleyeyim, siz doğruysa doğru deyin hocam. Şöyle anladım ben.
Buyurun.
Genel hani siz yani Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye başladık ya.
Her şeyi bütün
Oradan direkt hani genel bir perspektife gelip hani bu Cumhurbaşkanı da Başbakan da e, ta, bir özetleyeyim mi ben hocam, yanlış anlamayın.
hı hı. Ülkenin yönetimine de kızıyorum.
Biraz hani sinirlisiniz galiba, şey olunca anladım.
Sinirliyim. Çünkü ben insan gibi yaşamak istiyorum.
Çünkü problemleri sayıp mesela yok anladım. Şunu söyle.
Sorunları belirtiyorum.
E, buyurun hocam. <laughs> Tamam ama <laughs> tamam.
Evet, sorunları belirtiyorum. Çünkü e, Mansur Yavaş diyorum, iyi çalışıyor. Et yardımı yapıyor.
Seviyorsunuz. Ülkedeki kötü gidişat var diyorsunuz.
Kesinlikle.
Hani umarız iyi olur her şey ülkemiz, güzel ülkemiz için diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. İnşallah, inşallah.
Tamamdır.
Temennim yok yok.
Yanlış anlamayın. Çok dağıldığı için toparlayayım dedim hocam.
Ben ülkedeki bütün sorunları anlatmaya çalıştım size.
Yoksa
Yani yani ben bunu söylüyorum.
anladım hocam.
Belediyecilik nedir? E, halka hizmet etmek demektir.
Evet.
Başbakanlık nedir? Cumhurbaşkanlığı nedir? Türkiye'ye hizmet etmek demektir. Türkiye'de bir ekonomik sıkıntı varsa, insanlar geçinemiyorsa, insanlar intihar ediyorsa bu benim suçum değil. Bu halkın, vatandaşın suçu değil. Bu yöneticilerin suçu.
Anladım.
Üretmeyen bir ülkede batmaya mahkumsundur. Üreteceksin arkadaş. Ee, unu gidip Ukrayna'dan alırsan savaşta bize un gönderiyorlar. Biz savaşta olsa nanayı yeriz yani, biteriz yani.
Ben bu, bunları söylemeye çalışıyorum.
Ya anladım hocam.
Gerçekler bunlar.
Türkiye güçlensin, iyi olsun, üretsin, herkes.
Türkiye'nin gerçeği tabii ki. Türkiye gelişmiyor. Gelişiyor. Hani nerede gelişiyor? Ne, ne konuda gelişti sizce? Ben de burada yaşıyorum Ankara'da. Kaç yıldır? yirmi yıldır aynı tas aynı hamam. Ne değişti? Yani bu adam yirmi yıldır başta. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi ki. Hiçbir şey. Çocuk hakları yok, insan hakları yok, kadın hakları yok. Ben bunların bütün, bak destan yazarım, ben kitap yazarım, roman yazarım bu ülkenin sorunlarıyla alakalı. O kadar çok büyük sorunları var ki bu ülkenin. Yani bizim ülkemiz öyle küçük bir ülke değil. Her konusu madeniyle, altınıyla, işte petrol yok, iyi ki yok. Savaş vardır da belki çıkartması yok.
Hocam konu çok dağıldı, yanlış anlamayın ya.
Kusura bakmayın, ben ülkenin genel anlamdaki sorunlarını söylüyorum.
Yo ben de hani zaten sizin fikirlerinizi paylaşmak için zaten bu işi yapıyoruz.
Tabii.
Ama hocam konu çok dağıldığı için ben sürekli müdahale. Yanlış anlamayın, yoksa paylaşmanız çok güzel.
Tamam, ben Mansur diyorum. Evet, ben Mansur diyorum.
Mansur diyorsunuz. Umarız her şey iyi olur.
Evet.
Şunlar şunlar problemler dediniz.
İyi olacak. Tabii tabii.
Umarız her şey daha iyi olur. Özgürlükler, refah artar.
İnşallah.
Son bir şey demek istiyorsanız hocam ama.
Herkese selamlar, sağlıklı kalın.
Peki tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
İyi akşamlar.
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Çalıştığı için, çalmadığı için.
Çalışıyor, seviyorsunuz.
Evet.
Geçen seçimde onu mu desteklemiştiniz?
Tabii.
Mesela sosyal medyada şöyle ikiye bölünme oldu. Hani Mansur Yavaş çok iş yaptı, Mansur Yavaş hiç iş yapmadı. Siz hangi taraftasınız? Ya doğal olarak Mansur Yavaş desteklediğinize göre iş yaptı.
İzin verdikleri kadar iş yaptı.
İzin verdikleri kadar diyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii engellemeler oldu biliyorsunuz kredilerde falan.
Yardım şeyler de diyorsunuz.
Evet.
İstanbul'da da oldu deniyor.
Tabii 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 tabii.
Ankara'da da olmuştur diyorsunuz aynı şeyler.
Tabii tabii kesinlikle.
Peki Turgut Altınok'u hiç araştırdınız mı?
O eski Keçiören Belediye Baş...
Evet. Hani artıları eksileri yoksa direkt hani Mansur Yavaş'ı sevdiğiniz için mi Turgut Altınok diyorsunuz yoksa Altınok'a güvenmediğiniz için mi?
Ah, yok. Altınok.
Sevmiyorsunuz.
Yani sevmiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz, sağ olun.
<laughs> Rica
<laughs> Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
E, tabii ki Mansur Bey.
Neden mesela?
E, valla bir defa bana çok dürüst geliyor. E,
Bu arada neden mesela derken yanlış anlamayın, şeyden soruyorum. Hani sizin Mansur Yavaş'ı farklı görmenizdeki sebep ne mesela? Mansur Yavaş diyenler onu söylüyoruz. Turgut Altınok diyenlere niye Turgut Altınok diye soruyoruz. Hani herkes mesela diyorlar karakteri şöyle böyle. Hani icraat olarak beğendiğiniz bir icraat vesaire var mı Mansur Yavaş'ın?
şimdi icraatla birlikte bir defa samimi ve dürüst olduğuna inanıyorum.
Karakterinden dolayı.
Evet, karakterli, tarafsız olmaya çalışıyor. E, Bütün kesimlere e, hitap ediyor. E, evet, tarafsız, güvenilir.
Tarafsız bir belediye başkanı diyorsun.
Yani önceki Gökçek dönemini görüyoruz. Memleketin bütün varlığını yiyip içmişler. Bütün e, etrafıyla birlikte bu memleketin varlıkları kimsenin babasından kalmadı. O nedenle birinci derecede dürüstlük. Tabii ki çalışma da önemli. Hizmet için geliyorlar oraya. Ama birinci derecede kıstası bu o. E, şu anda ben e, Mansur Yavaş'a e, tekrar oy vermeyi düşünüyorum.
Güveniyorum, beğeniyorum.
Güveniyorum, beğeniyorum. Yani e, kendim de tarafsız olmaya çalışıyorum. E, ama e, son yıllarda siyaset o kadar kirlendi ki birazcık omurgalı, düzgün, E, siyasetçilere ve yöneticilere ihtiyacımız var.
İyi siyasetçi Türkiye'yi daha ileriye götürür, daha güzelleştirir güzel ülkemizi diye düşünüyorsunuz.
Tabii ki çok yıprandı, çok erozyona uğradı siyaset. Yerel yönetimler de öyle. Yani ben eski bir ülkücü olarak söyleyeyim. Bugün AK Parti ve M H P'li belediyeler hırsızlık ve yolsuzlukla anılıyor. Benim çocukluğum ülkü ocaklarında da geçti. Orada bize edep, adap, haram, helal öğretildi. Ama bir eski ülkücü olarak artık yeni solcuyum.
Değiştirdim diyorsunuz artık, gidiyor öyle.
Değiştirdim. Ee, onlar bir gençlik sivilcesi gibi oldu geçti ama e, şu anda artık daha evrensel e, ilkelere ihtiyacımız var. Bunun da birazcık solda olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama solun da kendisine bir çeki düzen vermesi lazım. Yeni iyi siyasetçilere ihtiyacımız var. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Beş yıldır yönetiyor.
Memnunsunuz.
Memnunum. Memnunum.
Mesela Turgut Altınok'a hiç baktınız mesela, iyi çalıştı vesaire beğeniyoruz diyorlar.
Tanı, tanırım, tanırım, tanırım.
Onu niye düşünmediniz mesela, düşünmüyorsunuz daha doğrusu?
Ya şöyle söyleyeyim, durduğu yer yanlış. Da onun için düşünmüyorum.
Ha, partisinden dolayı, siyasi ideoloji vesaire ondan dolayı.
Part, partisi, partisinden dolayı, partisinden dolayı.
Peki.
Yoksa ikisi de aynı yani.
Mesela az önce bir seçmenle konuştuk. Turgut Altınok oy vereceğini söyledi. Dedi ki Mansur Yavaş'ın hiçbir icraatını görmedik. Siz gördünüz mesela, en beğendiğiniz icraat hangisidir?
Ben gördüm, en azından parça parça satışları durdurdu. Onu, ya o bile icraattır.
Ha, o bile bir icraattır diyorsunuz.
Yani artık e, en azından Mustafa Kemal'i korumak zorundayız.
Ya siz de gene parti, hani Atatürkçülükten dolayı biraz daha Mansur Yavaş.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani
Peki ikisi de bağımsız girseydi hangisine verirdiniz?
gene Mansur'a verirdim.
Gene Mansur Yavaş'a verirdiniz.
Mansur, çünkü Mansur düz bir adam.
E, karakterini seviyorsunuz.
Karakterini seviyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş e, hizmet ediyor.
Neden? Seviyorsunuz, beğeniyorsunuz.
Evet, evet beğeniyoruz, seviyoruz. Yani vatandaşın yanında, yani particilik yapmıyor, hizmet yapıyor.
Tarafsız diyorsunuz.
Tarafsız, evet, hizmet yapıyor. O bu kadar.
Peki.
Başka diyeceğim bir şey yok.
beş yıl iyi geçti.
Efendim?
beş yıl iyi geçti. beş yıl önce seçildi ya, beş yılda bir oluyor.
Evet, beş yıl harika geçti.
Memnunsunuz döneminde.
Tabii ki harika geçti. Yani Melih Gökçek'i herkes biliyor zaten. Onların ikisini aynı teraziye koyun bakın.
Yok öyle ama şu an Melih Gökçek aday değil ki karşısına. Turgut Altınok.
Değil ama yaptıklarını diyorum yani.
Ha yok yok tamam.
Ha, yaptıklarını diyorum.
Şahıs olarak yaptıkları.
Yaptıklarını diyorum yani güzel hizmet yapıyor. Tekrar yine seçilmesini isterim.
Seçilmesini istiyorsunuz.
Evet, aynen istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Mansur Yavaş mı, Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden?
Çok güzel çalışıyor, çok memnunum.
Beğeniyorsunuz.
Memnunum yani, çok beğeniyorum. O sosyal şeyleri çok fazla. Ne, neden?
İcraatları, yaptıkları.
İcraatları, yaptıklarını çok çok beğeniyorum. Sabah yine dinledim bir sürü şey, çocuklara yardımlar, e, yemek paraları, bir sürü şeyler veriyor.
Projelerinden memnunsunuz.
Memnunum. O yüzden
Şimdi yanlış anlamayın bu arada, farklı görüşteki seçmenlere farklı görüşleri sorduğumuz için. Ya Turgut Altınok, mesela Keçiören'de başarılı diyorlar. Az önce Turgut Altınok seçmeniyle konuştuk. Hani şahıs olarak Turgut Altınok'a mesela niye oy vermeyi düşünmüyorsunuz?
yani doğru, Keçiören'de onu çok tutuyorlar.
Beğeniyorlar.
Mesela partiden dolayı oy vermek istemiyorum diyen biri oldu az önce. Hani partiden dolayı mı yoksa şahıs olarak Turgut Altınok, Mansur Yavaş?
Hayır, şahıs olarak. Yani onun çok ilgilenmediğim için yani hangi alanlarda çok başarılı bilmiyorum.
İlgilenmediğiniz için. Anladım.
Ama Mansur Yavaş'ı bildiğim için Beypazarı'ndan da biliyorum onun yaptığı icraatlarını.
Tanıyorum, güveniyorum.
Onun için onu tercih ediyorum.
Destekleyeceksiniz.
Evet, onu onu destekliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok